Sovyetler Birliği'nin en uzun kara sınırlarından biri Türkiye ile olan kara sınırıydı ve Türkiye 1952 yılında NATO'ya katıldı. Haliyle Sovyetler Birliği bu durumdan son derece rahatsızdı. 600 kilometreyi aşan sınırı boyunca yerleştirilen askeri tahkimatlar olası bir sıcak savaş durumunda Sovyetler Birliği'nin en zayıf karnı olacaktı. Neticede NATO'nun tek bir amacı vardı, o da fırsatını bulduğunda Sovyetler Birliği'ni yok etmek. Öyle anlatıldığı gibi özgür dünyayı savunmak, olası bir Sovyet istilasına karşı birlik olmak ya da Sovyet yayılmacılığını önlemek falan değil. Sovyetler Birliği'ni yok etmek. NATO bu amaçla kuruldu ve 1991 yılına kadar da bu amaçla çalıştı. Haliyle Sovyetler Birliği hemen burnunun dibindeki NATO üyesi Türkiye'ye karşı çok büyük bir merak ve iştah besliyordu. Ve bu merakını giderebilmesi için de elbette casusluk faaliyetlerine girişmesi gerekecekti. KGB ya da o zamanlarki adıyla ÇEKA, Türkiye'de görevlendireceği casusları genellikle Ermeni ya da Rum asıllı kişilerden seçiyordu. Çünkü bu kişiler hem biraz Türkçe biliyorlar, hem Türk kültürüne hakimler, hem de tarihsel olarak Türkiye'ye hasımlık duyuyorlardı. Sovyet istihbaratı bu profile uygun iki kişi buldu 1950'li yılların başında. Ivan Adamidi ve Nikolay Antonov. Ivan Adamidi, Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin Ahıska şehrinde ikamet ediyordu. Baba adı Todoroviç, anne adı Kadinka'ydı. 1908 doğumluydu ve Ahıska'da marangozluk yapıyordu. Nikolay Antonov ise daha gençti. 1924 doğumluydu. Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin Erivan şehrinde yaşıyordu. Mesleği kunduracılıktı. Sovyet istihbaratının bu kişilere angaje olmasıyla birlikte hayatları baştan sona değişecekti. 1953 yılının Haziran ayında Leninakan'da bir eve yerleştirildiler. Leninakan'ın bugünkü ismi Gümrü'dür bu arada. Hemen Türkiye sınırında bir Ermenistan şehri. Keza Ahıska da öyle. Ahıska da hemen Türkiye sınırında bir Gürcistan şehri bugün. Ayrıca yine Ahıska'nın İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru çok yoğun bir Türk nüfusu barındırdığını da eklemek istiyorum. Biliyorsunuz meşhur bir Ahıska sürgünü vardır. Stalin'in güvenlik paranoyaları sonucu Ahıska Türklerinin Türkiye ile bir işbirliğine girişmesi olasılığı, bir Türkiye ile işbirliğine girişmesi ihtimaline karşı Sovyetler Birliği'nin sınır güvenliğini korumak adına Ahıska Türkleri 1944 yılında sürgün edilmişti. Buradan sürgün edilen Ahıska Türklerinin çok büyük çoğunluğu Fergana Vadisi'ne yerleştirilmişti. Fergana Vadisi bugün Kırgızistan ve Özbekistan toprakları içinde kalıyor. Hatta bu senenin başında Kırgızistan'ın Oş kentine gittiğimde birçok Ahıska Türk'üyle tanıştım Oş kentinde. Hatta aralarından takipçim olanlar da vardı. Son derece kolay anlayabildiğimiz ve Türkiye Türkçesine yakın bir Türkçe konuşuyordu Ahıska Türkleri de. Ayrıca ben de anne tarafından Ahıskalıyım. Hazır Ahıska'nın adını anmışken bu detayları da anmadan geçmek istemedim. Konumuza dönecek olursak Sovyet istihbaratı Ahıska'dan ve Erivan'dan gelen bu adamları Gümrü'de bir evde eğitime aldı. Harita okuma, fotoğraf çekme, pusula kullanımı, at binme, silah kullanımı, Kısacası hızlandırılmış 3 aylık bir casusluk eğitimi. Amaçları Türkiye'nin doğusundaki Sovyetler Birliği sınırındaki askeri tesisler hakkında bilgi edinmek. Tesislerin durumu, kullanılan teçhizat, ulaşım olanakları, stratejik geçiş noktaları, başka ne olursa bilgi, fotoğraf, hatta mümkün olursa belge. Fotoğrafla ilgili yasakların ve fotoğraf makinesinin otoritenin üzerinde yarattığı etkinin sebebini şimdi daha iyi anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ta Soğuk Savaş yıllarından kalma bir paranoyadır bu fotoğraf meselesi. Günümüzde cebimizdeki cep telefonuyla bile birçok tesisin bütün detaylarına ulaşabiliyoruz, ulaşım olanaklarını görebiliyoruz, etrafındaki coğrafya ile ilgili bilgi alabiliyoruz ama elimizde fotoğraf makinesiyle yaklaşamıyoruz. Sovyet casusları 14 Eylül 1953 gecesi Sovyetler Birliği Türkiye sınırından Türkiye'ye giriş yaptılar. Türkiye'ye giriş yaptıkları yer, Türkiye Sovyetler Birliği sınırında bulunan Aktaş Gölü'nün güneyinde yer alan Taşdeğirmen Köyü'nün yakınlarındaki 167 nolu hudut taşının yakınları. Aktaş Gölü halen var ve Gürcistan-Türkiye sınırında çok ilginç bir göl. Gölün bir tarafı Türkiye, diğer tarafı Gürcistan. Aynı şekilde Taşdeğirmen Köyü de bugün hala aynı isimle mevcut. Sınır direğinin neye benzediğini de daha önce bir videoda çok detaylı bir şekilde size göstermiştim hatırlarsanız. Casusların dikkat çekmemesi için sınırdan giriş yaptıktan sonra yöreye uygun kıyafetler alması kararlaştırılmıştı. İşte kaskettir, ayakkabıdır. Bu kıyafetleri satın alması için Sovyet istihbaratı casuslara sınırı geçmeden önce Türk lirası temin etmişti. Ayrıca her iki casus da sahte kimlik kullanıyordu. Sahte kimlik meselesiyle ilgili bence şu çok ilginç. Adamidi sonradan Çıldır ilçesinden bir vatandaşa ait olup kaybolan bir kimliğe kendi fotoğrafını yapıştırmıştı ve bu yolla bir sahte kimlik elde etmişti. Antonov ise tamamen sahte bir kimlik taşıyordu. Yani ilginç bence. 1950'lerin karşısında çarşıda, pazarda bir yerde gezerken kimliğinizi kaybediyorsunuz ve bu kimlik bir şekilde Sovyet istihbaratının eline geçiyor. Daha sonra kimliğin üzerindeki fotoğraf değiştirilerek bu kimlik bir ajana veriliyor ve bu ajan Türkiye'de görev yapıyor. 20. yüzyıl Anadolu'sundan film gibi bir hikaye size. Sovyet ajanları Türkiye sınırından giriş yaptıktan sonra ilk durakları Posof, Ardahan, Göle, Şenkaya ve Oltu olmuştu. Bu güzergahı belirleyen tabii ki yine Sovyet istihbaratı. Güzergah boyunca belirlenen askeri tesisler dışında yolların durumu, köprüler, inşası devam eden diğer altyapı çalışmaları da tespit edilmişti ve 55 kare fotoğrafla kayıt altına alınmıştı. Bunun yanında köprülerin genişlikleri, hangi sınıf araçların bu köprülerden geçebileceği ve başka bilgiler de sigara kağıtlarına not alınıyordu Sovyet casusları tarafından. Oldu ki birileri köylerinde, kasabalarında dolaşan bu yabancıları fark etti ve onlardan şüphelendiler ve orada ne yaptıklarını sordular. Bununla ilgili de bir yalan hazırlanmıştı.
Ardahanlı Remzi Ağa'ya hitaben yazılmış bir mektup taşıyorlardı üzerlerinde. Mektupta İstanbul'da Mühürdarzade Hanı'nda Abdullah Peri isimli şahsa ait bir müessesenin kendilerine deri ve yün satın almak için yetkili kılındığı yazıyordu. Tabii tahmin edebileceğiniz gibi Abdullah Peri'nin bundan haberi yok. İsmi, adresi ve bir miktar bilgisi Sovyet istihbaratının eline geçmiş belli ki bu tüccarın, Abdullah Bey'in ve bu bilgiler de bu şekilde kullanılmış. Şöyle bir bakayım dedim Abdullah Peri yazınca internete ne çıkıyor diye ve şöyle ilginç bir şey buldum. Nişantaşı müzayedede satılıkmış. Herhalde satılmış artık, bilemiyorum o kadarını. Antetli bir posta zarfı. Mühürdarzade Han hala duruyor Sirkeci'de ve 3 numaralı dükkanda hizmet veriyormuş bir zamanlar Abdullah Bey. Sovyet casusları 14 Eylül 1953 günü Türkiye sınırından giriş yaptılar ve 19 Eylül'e kadar bilgi toplamaya devam ettiler. 19 Eylül sabahı Şenkaya ilçesinin Kosor nahiyesine geldiler. Kosor nahiyesinin bugünkü ismi Akşar. Erzurum'un Akşar köyü. Kosor'da, yani bugünün Akşar köyünde casuslar sigara almak için bir bakkala girdiler ve bu sırada köylüler bu iki kişinin tavırlarından şüphelenmeye başladılar. Jandarma ihbarda bulundular ve kısa süre sonra bu iki kişi yakalanmıştı. Çünkü planladıkları gibi yerel kıyafetlere bürünmemişlerdi. Türkiye sınırından girdikten sonra kıyafet alacak bir mağaza bulamamışlardı ve daha sonra da bu kıyafet işini ihmal etmişlerdi. Haliyle Kosor köyünde, yani küçücük bir köyde hemen kıyafetleriyle, ayakkabılarıyla, her şeyleriyle dikkat çektiler ve jandarmaya ihbar edildiler. Kısa süre sonra da yakalandılar. Eğer ki yakalanmasalardı 28 Eylül 1953 gecesi girdikleri gibi 167 nolu hudut direğinin yakınlarından geçerek Türkiye'yi terk edecekler ve Sovyetler Birliği'ne geri döneceklerdi. Hazır bu kadar Sovyetler Birliği'nden, Sovyet istihbaratından, Soğuk Savaş'tan bahsetmişken çok ufak bir reklam arası vermek istiyorum size. Kerem Gök Store'da satışa sunduğum bazı yeni ürünlerle ilgili. Türkiye'de pek bulamayacağınız, bulsanız da genellikle fahiş fiyat istenen bir şey sunuyorum size. Sovyet rozet koleksiyonu. Bu rozet ve madalya işi özellikle 20. yüzyılda çok yaygındı, bir gelenekti. Türkiye'de de tasarlanmış ve üretilmiş pek çok farklı rozet var, pek çok farklı amaca, konuya hizmet eden. Ama genellikle koleksiyonerler arasında en değerli olanları Sovyet rozetleridir. Çünkü Sovyetler Birliği artık yok. Haliyle bundan sonra Sovyet rozeti üretilemeyecek. Haliyle hepsi birer koleksiyon niteliği taşıyor. 1990'lı yıllarda Sovyet ülkelerinden çuvallarla geliyordu bu rozetler ama aradan geçen 30 senede durum değişti. Bundan sonra daha da çok değişecek. Zaman geçtikçe bu ürünler, bu koleksiyonlar daha da değerli hale gelecek. Meraklısına çok özel, çok niş bir hediye ya da kendi koleksiyonunuz için çok eşsiz parçalar. Her bir rozetin ayrı bir hikayesi var, bir arka planı var ve o arka planı araştırmak, o rozetin hikayesini araştırmak alıp insanı bambaşka yerlere götürüyor. Normalde 100 adedi 3999 TL, 4000 TL yani ve adeti 40 TL'ye geliyor. Bir rozet için konuşuyorum.
Daha küçük başlamak istiyorum diyenler için onlu bir set de yaptım. Bunun fiyatı da şu anda 699 TL. Ama bu videoya özel bir indirim kodu paylaşacağım. Bir hediye çeki paylaşacağım. Şu an ekranda yazan hediye çeki sadece 10 adet geçerli. Yani sadece 10 kişi bu çeki kullanabilir ve 10 kullanımdan sonra bu çek artık geçersiz sayılacak. %20'lik bir indirim sağlayacak bütün Kerem Gök Store'daki bütün koleksiyon ürünleri için sınırlı sayıda bir hediye çeki de paylaşmış olayım. Reklam bitti. Bu işi sürdürebilmem için bunu yapmam gerekiyor. Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu yıllar sonra izliyorsanız ve bu rozetlerden kalmadıysa anlayışınız için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Kahramanlarımız Türkiye Sovyetler Birliği sınırındaki 167 nolu hudut direğinin yakınlarından Türkiye'ye giriş yaptılar. 55-60 kare kadar fotoğraf çektiler. Sigara kağıtlarına notlar aldılar ve Kosor nahiyesinde jandarmaya yakalandılar. Sovyet casusları Erzurum'da konuşlu 9. Kolordu'nun 2 numaralı askeri mahkemesi tarafından yargılanmaya başladılar. Delil toplama, iddianamenin hazırlanması, yargılama süresi derken hayli zaman geçti. Çektikleri fotoğraflar, sigara kağıtlarına aldıkları notlar, çizdikleri krokiler, suçları sabitti. Daha önce de bahsettim. Üzerlerinde bir de tavsiye mektubu vardı. Güya İstanbul'dan bir tüccar tarafından deri ve yün almak üzere görevlendirilmişlerdi. Mühürdarzade Han'da ticarethane işleten Abdullah Peri'nin tabii hiçbir şeyden haberi yoktu. Daha önce de bahsettim bundan. Ve verdiği ifadesinde ben bir numaralı komünist düşmanı ve vatanperver bir insanım diyecekti. Askeri mahkeme yaklaşık bir yıl sonra 18 Kasım 1954 tarihinde iki Sovyet casusu için idam kararı verdi. Karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmeye başlandı ve birkaç ay içinde meclisten de onay çıktı. Geriye iki Sovyet casusunun idam edilmesi kalmıştı. Tarih 9 Mart 1955. Soğuk bir Erzurum gecesi. İki Sovyet casusu askeri cezaevinden sivil cezaevine götürüldüler. Gece 2 sularında cezanın infazı için hazır bulunan heyetin huzurunda meclis kararı okundu ve son sözleri soruldu. Antonov henüz çok genç olduğunu, pişmanlık duyduğunu ve ömür boyu hapis yatmaya hazır olduğunu söyleyerek canının bağışlanmasını istedi. Adamidi ise daha sakindi ve son sözleri sorulduğunda münasebetsiz bir şeyler mırıldanmıştı. Sonuç olarak 9 Mart 1955 tarihinde gece 3 sularında iki Sovyet casusu Erzurum'da idam edildi. Soğuk Savaş'ın henüz başları diyebileceğimiz yıllarda en hararetli dönemlerine daha gelmemişti ama iki kutup yavaş yavaş birbirini tanıyordu, sınırlarını keşfediyordu ve işte böyle bir zamanda bu tarz bir olayın, bu tarz bir casusluk hikayesinin ortaya çıkması sadece Türk basınının değil dünya basınının da çok büyük ilgisini çekmişti ve olay dünya basınında da geniş yer almıştı. Türkiye topraklarının sahne olduğu daha nice casusluk hikayesi var yakın tarihimizde. Ruzi Nazar var mesela, bu toprakların gördüğü en büyük casuslardan birisi.
Hayati Karaşahin var. Ankara'da Sovyet Büyükelçiliğine bazı gizli belgeleri atarken suçüstü yakalanan ve 1955 yılında idam edilmiş bir başka casus. Sovyetler Birliği'nin bu videoda bahsi geçen casuslara misilleme olarak idam ettiği Türk casuslarının hikayesi var. Ve Türkiye'de yakalanmış nice başka casus var. Bulgar casusları var. Çok çok fazla hikaye var kısaca. Umarım bu video size Soğuk Savaş Türkiye'sine dair yeni bir bakış açısı sunmuştur ve umuyorum ki buradan aldığınız ilhamla okumanın, araştırmanın hazzını en doruklarda yaşarsınız. Sanırım bu işin benim için manevi tatmini de bundan ibaret.